Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hazır lavaşla bir börek yapacağım. Çayımız demlenene kadar böreğimizi hazırlayalım. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle göstereyim size. Yağlı çökeliğim vardı. İçine birazcık da lor kattım. 3 tane sosis, bir tane yeşil biber, bir tane de küçük bir domates koyuyorum. Bu iç harcını her şekilde değiştirip çoğaltıp azaltabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Şimdi hemen yapmaya geçelim. Şöyle bir tane lavaşımı alıyorum. İçine maydanoz da koyabilirsiniz arkadaşlar. Benim oğlum yeşilliği sevmiyor. Şimdi bu biberi de sorun yapacak ama artık çıkarırız herhalde biberleri. Onunkine ya da biber koymayacağım. Şu şekilde önce uçlarını koyarak çok sıkı olmayacak şekilde sarıyoruz. Şöyle güzelce de bir bastırdıktan sonra bir tane daha yapalım. Bu şekilde hepsini bu şekilde yapacağız. Tavamıza az bir yağ koydum arkadaşlar. Normal kızartma yaptığımızdan çok az olacak. Böyle diziyorum böreklerimi. Şöyle 3 tane yeterli. Böreklerimiz çok güzel kızardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alt tarafı da kızardı. Ocağımızı kısıkta tutalım. Yakmayalım lütfen. Şöyle nar gibi kızardı. Hemen tabağımıza alıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle hazır lavaşımızdan çok güzel kahvaltılık börek yaptım. İçini de göstermek istiyorum sizlere. İçi de çıtır çıtır oldu. Kısık ateşte kızartmamız gerekiyor. Şimdiden yiyecek, yapacak herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun.